Selamünaleyküm güzel dostlar. Kırşehir'deyiz. Benim familyayla geziyor. Eda Hanım.
Efendim.
Bir merhaba de bakayım abilerin ablaların.
Merhaba.
Elif sen?
Merhaba.
Hani Eda'yı merak ediyordunuz dostlar. Selam söyle bize, selam söyle diyordunuz. Ben Eda'ya hepinizin adına selam söyledim. Misafirlikten geliyoruz. Eve doğru gidiyoruz. Bir kamerayı açayım dedim. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bugün pazar. Hiçbir yerinde tadı yok. Çoğu yer kapalı. Sokağa çıkma yasakları var derken zaman kısıtlı. Gene benim kameraman, benim hanım asgari ücretle yanımda çalışıyor. <laughs> Aman. Kırşehir'den selam olsun güzel dostlar. Ulan yeşile yetişeyim de mazot kaç para biliyor musun?
Zerrin Özer'den geldi. Paşa Gönlümle radyolarımızdaydı e, ünlü sanatçı ve şimdi paşa gönlünüz istemediği için e,
Bugün de T R T F M dinleyelim, radyo dinleyelim dedim güzel dostlar. Nostalji olsun değil mi hanım?
Evet.
evde neleri yapmak istemiyorsunuz sorusuna gelen yanıtlarınızı inceleyelim.
Eskiden radyoda böyle arardık, istek türküsünde bulunurduk biliyor musun?
E, Selahattin Amca, herhalde bu sizin <laughs> lakabınız Selahattin Amca.
Benden şuna gelsin, şundan şuna gitsin. Neydi la? <laughs>
Daha devam ediyor herhalde ya o.
Lakabım Jack demiş. Neslihan Avcı bulaşık yıkamak
He?
Daha devam ediyor.
demiş. Sibel Yaman
Yapıyorlar mı bunu radyolarda?
Yapanlar var aynen.
ekmeği ütü yapmak demiş. Neden ütü bulaşık demiş acaba?
Benden şuna şu türkü gelsin.
Enteresan bir şey söyleyeyim. Mesela e, sabah kahvaltı
Düşünsene arayacaksın hanım. İsmail Y K'dan Allah belanı versin. <laughs>
yıkamak
Yok.
ama olmasa da mesela makine dolu. Bulaşığı yıkamak beni hiç rahatsız etmez.
Edoş.
Ama masayı silmekten nefret ederim.
Senin istek parçan ne?
Demiş.
Yok.
Çok da aklıma geliyor ama masayı silmeyi sevmiyorum.
Niye yok?
Psikolojik bir var.
Niye ne bileyim diyorsun gene.
Emine Taşkın evde bir yaparken gazabına uğradım.
Arkadaşlar Eda öne binip yanıma laf atamadı ya burada.
Sevmiyorum demiş.
Biraz karnımız ağrıyor arka tarafta. O yüzden suskunuz.
Cam silmeyi Sezen Su'ya neden nefret ediyorum?
<laughs> Yerine annen kaptı kızım, ne yapayım?
Aklıma gelirsek cam olan her şey, parfüm şişeleri dahil, miladı dolmuş eski cep telefonları demiş.
Durum böyle arkadaşlar.
Enteresan. Bu arada parfüm şişeleri bence bir sanat eseri.
Biraz sahil günüm kaldı. Geri yola devam Allah'ın izniyle.
Ve e, fiyatının büyük bir kısmını cam şişeler oluşturuyor. O yüzden ben de İngiltere'de denedim.
Hanım dört gözle gitmemi bekliyor. <laughs> Yeter gayrı diyor. Kafa beyin bırakmadın diyor.
Yeter. Üç günlük misafirlik.
Yemek hazırla. Pantul gömlek ütüle.
Üç gün oldu artık, yeter.
Ciddi mi diyor?
He.
İnin lan arabadan. Ben gidiyorum o zaman. İnin.
Ya sen eve eve bırak, biz orada <laughs> gideriz.
Ben hemen gidiyorum. İnin. Eve mi bırakayım?
Evet.
Hem kovacaksınız bir de eve bırakacağım sizi. Siz bana kıyabilir misiniz ya?
İmkanım var.
Oo, bunlar hep eski şarkılar Dilek. Siz bunları bilmezsiniz çocuklar. Bunlar bayağı eski.
Yine başım dönüyor garip hallerde, neden koşarsın hala boş hayallerde? Anladım bir şey eksik, bulamadım nerede? Sorma hiçbir şey sorma, aklım başka yerlerde. Adımız çıkmışsa el alemin dilinde, eski bir hikaye bu. Kimin umurunda sarılmışız biz bize, keyfimiz yerinde, dünya dursa bile kimin umurunda?
Biz sevdalandık. Vay be. Sana aşıkken bu türküyü ne söylerdim ki? <laughs> Vay be, hep nostalji şarkı bunlar. doksanların sonlarıydı ya bunlar, benim hatırladığım doksanlar. Arkadaşlar saçın bayağı siyah oldu diyenler de var da. Aramızda kalsın, boyattım gayrı ha. Aramızda kalsın ama. Yanlar beyazladıydı. Yaşlılığı kabul etmiyorum ben ya. Bu sefer boyattık. Ondan böyle kara kafa geziyor. <laughs> Bıyığı da kessem hanım tam böyle liseli, ortaokul son sınıf öğrenciler gibi olurum herhalde.
Olman olman kes.
Ciddi mi diyorum? Sen benim bıyığımdan ne istiyorsun arkadaş?
Bıyıksız daha yakışıklısın. Ama bıyıksız daha yakışıklısın.
Kesmiyor. Ben böyle mutluyum ya.
E ben de öyle mutluyum ama.
O zaman yarısını keseyim, yarısı dursun.
Yo da olmaz.
Eda sen ne diyorsun baba?
Fark etmez.
Elif sen?
Kalsın böyle.
Kalsın mı böyle? Aslanın kızı ya. Kırşehir arkadaşlar. Gurbetteyken burnumda tutuyor.
Benim hanım yine işaret yapıyor. Kolum uyuştu yeter gayrı diyor. Maaş veriyorum. Çekeceksin bu videoyu. Saat ücretini doldur.
Doldurdum ben. E o zaman zamlı alırım.
Daha yarım saat olmadı. Bakayım daha öğlen paydosuna da girmedin.
O zaman
Saat erken. Bir on dakika daha çek de tamam.
fazla alırım ama.
İyi bir on lira daha yazarım hesabına. Size ne var ya? Kameramanın parasını ben veriyorum. Mazotu da ben ödüyorum. Bedava Kırşehir'e geziyorsunuz arkadaşlar. Size ne var ya? Çoluk çocuğun yanına gelince neşem yerine geliyor. Çenemin de yayı gevşiyor vallahi. Çek memleketi çek. Gurbettekiler izlesin. Hatta hanım dur kapatma. Şuradan kaleye çıkayım yukarıya. Yukarıdan bir manzara alalım. Orada ben çekerim. Sen de dinlenirsin, tamam mı?
Olur.
Kapatma.
Kapatmıyorum.
Yeşil bir yansın da.
Ev hanımları, gelin bugün kendi geleceğiniz için bir adım atın. Anadolu Hayat Emekliliğin size özel hazırladığı emeklilik planına katılın.
Reklama girdik.
Geleceğinizi güvence altına alın.
Ama gene de dışarı canlı biliyor musun?
Hayat nokta com nokta tr.
İyi, iyi de sekizde bitiyor ama.
Pazar olmasına rağmen. Memlekette. Avrupa'da bilen adam göremem dışarıda. Hele pazar günü bu saatlerde. İmkanı yok.
üç saat sonra burada bitiyor işte.
He. Ana vatanımsın, baba yurdumsun. Ozanlar diyarı, şirin Kırşehir. Kim engin kimi yüksek evleriyle, hasretin içimde derin Kırşehir. Ulan sese bak abi. Uçan kuşlar bile kayboldu lan. <laughs> Kızlar niye alkışlamıyorsunuz ya? İki gaz bari verin de. Allah dökülen kalmayanlar. Yalandan aynı Kayseri. I, ı. Yalandan alkışlıyorlar. Alacağınız olsun kızlar sizin. Bir alkışı çok gördünüz bana.
Çek manzarayı hanım. Buradan kaleye doğru çıkalım. Şimdi yazdan giden gurbetçiler kışın fazla gelen olmuyor. Alın size memleket hasreti. Almanya geldiğinde mazot parasını alırım sizden ha. Ne kadar Kırşehirli varsa alırım parasını ona göre. Bak bir de rampa çıkıyor. Araba mazota bindi. Benim hanımın kolları uyuştu. Şimdi görevi ben devralacağım.
Üstelik iki yüz liralık alışverişe bir polis ekipleri zaten Merkezin kurulması konusunda ee, dur abi olur tabii. Kesinlikle bu devirde abi olacak.
Ver bakayım hanım. Heh.
Vallahi de.
Çıksam şu yüce dağ başına da seyran eylesem diyor. <laughs> İyi de esiyor ha. Vallahi. Ay çarşısı, Kent Park. Neyse bakalım güzel dostlar. Bu videoyu hemen atmayayım. Daha güzel yerlere gidecek olursam bunun da e, devamına eklemiş olayım o videoyu. Durun ya, bir de şu tarafı göstereyim ben size. Şöyle bağ başına doğru, termeye doğru görebildiğiniz kadar. Bunların güzelliğine bak ya. Dur da şunların yanında bir poz vereyim. Hangimiz daha güzel? <laughs> Gurbetteki hemşerilerim, evinizi neyinizi görüp de ağlamayın burada, biliyor. Va orada anamın evi vardı, babamın evi vardı diye. <laughs> Aha bayrağımız da orada bak dalgalanıyor. Bizim bayrağımız da burada dalgalanıyor. Olmazsa olmazım. Hadi bakalım güzel dostlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi
Duruyor işte. Şunun güzelliğine bak.
Güzel yerlere, değişik yerlere gidecek olsam köye, kente bu videoya da onu eklerim. Kızlar el sallayın bakayım. Eda, sana bol bol selam geliyor ya.
Aleykümselam.
<laughs> Görüşmek üzere güzel dostlar. Her şey gönlünüzce olsun.
Sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada sen beni görünce mutlu sandım. Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan ben dünyada.
Burası da uzun çarşı arkadaşlar. Uzun çarşı tarihi.
Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı görünce olacak sandım. Boş yere aldandım, boşuna kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan ben dünyada.
Kırşehir.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan Ah yalan.